Merhaba arkadaşlar, bugün size bu şekilde bir transparan kesim göstereceğim. Şöyle bakalım, bir iç mekanda bardak kesimi yapacağız. Evet, başlayalım. Öncelikle layer'ımızı geliyoruz, Multiply, Ctrl J, Ctrl J, iki kere çoğaltıyoruz. İkinci katmana %40 diyebilirim. Ben öncesinde bu değerleri denedim. Çok uzun uzadıya size laf kalabalığı olmasın diye arkadaşlar. İlk layer'ıma <coughs> %70 diyorum. En üstteki katmana geldim. Buna screen diyorum. Sonrasında arkadaşlar üstüne sağ tıklayıp Blending Options bu tarafa doğru açabiliriz. Çok bu tarafa istemedim. Aslında altta da olması güzelmiş beyazların ama şu tarafa istedim. Beyazlar üstte olsun. Şurada bırakıp alt tuşuna basarak devam ettiriyorum. Biraz içeride beyazlık kalsın. Bunu sevdim. Şunu biraz daha yaklaştırsak. Evet. Daha fazla oynamayalım. Bu şekilde OK diyoruz. OK dedikten sonra arkadaşlar ben buraya bakın Pen Tools'la seçip seçim işlemimi kaydetmiştim. Üstüne CTRL tuşuna basarak bir kere tıklıyorum. Layers'a geliyorum. Ctrl Shift I, tersini siliyorum. Katmanları tek tek sileceğim. Yanlış yere bastık.
Delete. Delete tuşuna basıyorum bütün katmanlarda. Normalde o arka planın o şekilde gri kalmaması gerekiyor. Çünkü koyu olduğu için arka plan bu şekilde silmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi buna bir solid color atalım. Arka planın rengi daha çok sarı. Sarı tonlarında bir şey girelim. Ah, yanlış yere attık. En üste geliyoruz. Solid color. Sarı renge gelelim. Sarı renklerde. Biraz daha kırmızıya çekebiliriz. Şu iyi. Şuna geliyoruz. Seçim işlemimi gerçekleştiriyorum. Şunu kapatalım. Ctrl Shift I. Bir maske yapıyorum. Maskenin üzerine tıklıyorum. Ctrl I. Bunu alıyorum. Üste atıyorum arkadaşlar. Okey. Buradaki maskeyi alıp üste attım. Ne oldu? O zaman altta benim maskem kalmadı. Tekrar seçip Ctrl Shift I deyip aynı işlemi içini seçip Ctrl Shift I diyorum. Özür diliyorum. Ctrl I diyorum. Geliyorum buraya. Color. Üstünü çift tıklıyorum. Şuradan ne diyelim? Şunu seçelim. Arka plan seçelim. Rengini. Şu iyi gibi. Da bilemedim. Hangisini tercih ederseniz. Hepsinin tonları uyuyor. Şunu seçtim. Okey diyorum. Opacity'yi düşürüyorum arkadaşlar. 40'lar iyi. Devam ediyorum. Şimdi buna bir de transparan, özür diliyorum, reflection yani yansıma verelim. Sonra ayağına gölge vereceğiz.
Evet. Şu arka planı Ctrl J ile çoğaltıyoruz. En üste alıyoruz. <coughs> Opasitesini düşürüyoruz. Ctrl T, Rotate 180 derece döndür dedik. Ctrl T, tekrar aşağı alalım. Şuralarda bardağın şurasında bir yansıma iyi. Biraz daha alabiliriz. Sağ tıklayıp Warp diyoruz. Ve bunu şekillendirmeye başlıyoruz. Şuradaki noktalardan tutup şunu biraz yukarı alalım. Bunu aşağıya alalım. Bunu da aşağı alabiliriz. Şöyle bardağın formunda olacak şekilde şu şekilde ayarlıyoruz. Şunu biraz daha yukarı getirdik. Evet, bunu burada bırakalım. Çok yukarıda oldu. Şöyle yaparsak daha gerçekçi olacak. Şu noktayı da alalım. Okey dedik. Böyle yaklaşık bir form çıkardık. Şimdi <clears throat> filterden şuraya geliyoruz.
Şu show seçeneği seçili olmayacaktır. Bardağı bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi buradan size'ı biraz büyüterek fırçanın size'ını, çok büyük oldu. Biraz daha küçültebiliriz. Şu şekilde bardak formunda şu şekilde biraz daha bardak formunu alacak şekilde. Evet. Okey diyebiliriz. Devam ediyoruz. Tekrar şuradan multiply demeyelim. Color diyoruz. Bu daha iyi oldu. Bakın çok tatlı bir yansıma oldu. Hani dışarıya taşan kısmı rahatsız bile etmiyor. Biraz daha şöyle görüntüyü alabiliriz. Evet. Gayet natürel. Şimdi buna bir şey yapalım.
Gölge. Çok büyük oldu. Ama şuralar iyi. Bunu büyütebiliriz. Bir tane daha sayfa çoğaltıyorum. Ctrl T. CTRL tuşuna basarak şuradan biraz daha yassı bir hal alacak bu. Şöyle yapabiliriz. Sonra alt tuşuna basarak bunu büyütelim. Okey. Bardağın altına alalım katmanı. Şöyle Ctrl T. Biraz daha büyütebiliriz. Okey diyelim. Opasitesini kısıyoruz. Hard light verebiliriz. Biraz daha kısalım opasiteyi. Evet. Gördüğünüz üzere reflection'ını da verdik, yansımasını, transparanlığını da verdik. Oldukça başarılı bir kesim oldu. Bir sonraki ders görüşmek üzere arkadaşlar.